TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Murat, çok güncel bir ekran kartı.
Evet, üç yüz seksen X, R dokuz üç yüz seksen X daha yeni çıktı.
Bugünkü konumuz. Evet, bizde Sapphire'in üretimi olan örnek var ama aslında e, A M D bunu çıkardı.
Ee, ama herkes de var. Doğru.
Yeni Radeon.
R dokuz üç yüz seksen X tam adı bu.
Şimdi R dokuz üç yüz seksen vardı zaten, değil mi?
Vardı.
X'li değildi.
X geldi.
üç yüz doksan X vardı.
üç yüz doksan. Evet, doğru, doğru. Şimdi evet.
Şimdi üç yüz seksen X de var. Bu e, hakikaten bu hafta çıktı.
Bu hafta çıktı. Ha, ama iyi taraf şu, şu an çarşıda var. Hani piyasaya da girdi.
Piyasaya geldi. Yani bazen hani hayali ürün çıkarımları oluyor ya, <laughs> duyuruluyor, aylarca gelmiyor.
Doğru.
Öyle değil.
Bu öyle değil.
Bu kart çarşıda var diyorsun.
Var. E, Sapphire'i uzun zamandır te- görmüyorduk.
Evet.
E, TeknoSeyir'de de bayağı önce en son ürünü incelemiştik. E, şimdi e, onlarda da bir galiba bir atak var şu son zamanlarda. E, Türkiye'de daha çok herhalde aktif olacaklar. Bize de ilk ürün öyle geldi. Sapphire e, olarak geldi ama e, senin de söylediğin gibi yani şu an diğer markalar da e, üç yüz seksen X ürünlerini çıkardılar.
Evet. Bu biraz overclocklu değil mi?
Bu overclocklu. Kutudan overclocklu çıkacak, çıkıyor.
Standardın üzerinde Nitro serisi.
E, şöyle söyleyeyim. Şimdi maalesef A M D hani biraz kafamızı karıştıran işler yaptı. Biraz önce onu toparlayalım.
Evet.
Şimdi A M D'de e, Fiji dışında yeni bir G P U aslında yok. Fury'lerde var ya G, e, Fiji G P U'su.
Tamam.
E, bunlar e, üç yüz serisi, iki yüz serisi ya da işte daha önceki şu an piya-, daha önce piyasada olan G P U'ların e, sadece saat hızlarının arttırılmışıydı.
Hmm.
Yani, e, eskiden hani overclock'la çıkılabilen hızları A M D e, kendi hızları yaptı kartların ve üç yüz serisi olarak piyasaya sürdü. iki yüzleri. E, dolayısıyla sadece ismini değiştirdi.
Peki şimdi bunun benim kafam karıştı bile.
Karışacak tabii.
Bunun içindeki G P U ne?
Tonga G P U'su. Bununla biz ilk iki yüz seksen beş serisinde kartında tanıştık. Orada da şöyle bir şey oldu Levent abi. Şimdi bunlarda e, A M D'de e, iki yüz seksen diye bir kart vardı.
Evet.
iki yüz seksen e, böyle e, sessiz sakin bir anda bir baktık iki yüz seksen beş çıktı bir şekilde.
Evet, doğru.
Tonga G P U'su işte o iki yüz seksen beşin G P U'su. Amacı da şuydu. E, hatırlarsan biz bunu Nvidia'da da söylemiştik. E, grafikte e, şeyde bellekten tasarruf edebilmek için bant genişliğinden sıkıştırma yöntemleri uyguluyordu Nvidia, hatırlıyorsun.
Doğru.
Aynısını A M D iki yüz seksen beşte Tonga G P U'suyla getirdi. Bir de e, Graphic Core Next diyor ya e, A M D kendi mimarisinin adına.
Evet.
O da bir nokta birden bir nokta ikiye yükselmiş oldu bu sayede. Orada şey de geldi. E, mesela video iyileştirme özellikleri falan da geldi. E, bir anda böyle iki yüz seksen beş hakikaten o eski G P U'ların arasında o Tonga G P U'su bir yenilik oldu A M D'ye.
Ya sonuçta yine eski mimariyi e, cilalayıp düzeltmeler, iyileştirmeler yaptılar.
Evet. Cilaladılar. Şimdi.
Yani sonuçta benim sormak istediğim şey şu, benim için özellikle önemli olan konu şu.
Hı hı. Tabii.
Bunun içinde H B M yapısındaki grafik işlemcisi yok.
Tonga G P U'su var. Ha yok. Yok yok. Hayır, hayır.
Yani iki bin on beşin en son teknolojisi, bizim çok alkışladığımız grafik işlemcilerinde yeni nesil, bunda yok.
O yok. Hı hı. Hayır. Yok. Yok. Burada şöyle bir durum var.
Ha.
üç yüz seksen X e, Adı mesela ik-, hangi kartın devamı oldu diye sorarsan iki yüz seksen X'in devamı değil, iki yüz seksen beş X'in devamı oldu.
Tamam.
Ee, oradaki Tonga G P U'sunu aldılar. Bir farklı, hani bunun için yeni, yeni olacak şu olabilir, o, şu söylenebilir. Ee, daha önce üç yüz seksen X'e tekabül eden bir G P U yoktu. Burada sadece hız artışı yok. Burada shader sayısı da arttı.
Yonga da gelişmiş.
Evet.
Yani şey değil, sadece hızı arttırılmış şey değil.
Yani burada tam böyle nokta atışı olarak eskiden iki yüz şuydu, şimdi bu oldu diyemiyorum.
Peki.
Çünkü bunun iki yüz serisinde tam olarak shader sayısı olarak bir karşılığı yoktu. İlk defa, e, hadi şöyle söyleyeyim, biraz kafa karıştırmak istemiyorum ama Tonga'nın da, e, G P U'ların da ismini değiştirdi A M D abi. Bu Tonga oldu Antigua. A M D böyle diyor.
Başka bir ada <laughs> ismi olmuş.
Başka bir isim oldu, evet. Antigua Pro, e, değil artık X T. Yani bu, e, Anti, e, Antigua X T olarak geçiyor A M D'nin literatüründe.
Shader sayısı arttı falan diyorsun.
Hmm, evet.
Tam olarak nedir sayıları?
Şimdi, e, bunun bir alt modeli daha önce piyasada olan üç yüz seksende X olmayandı. E, bin yedi yüz doksan iki shader'ı var üç yüz seksenin.
Tamam.
Bunun iki bin kırk sekiz shader'ı var.
Peki şimdi dört gigabayt belleği var kutusunda yazdığına göre. Bunun hepsi dört gigabayt mı modelleri?
Ha, şimdi bak. Önemli bir karar o. A M D dört gigabayt olarak referansı böyle duyurdu. Ha, firmalar bozabilir mi bunu bilmiyorum. Ben zannetmiyorum. Şu anda dört.
Ya bu devirde kimse daha düşüğünü çıkartmak istemez.
Evet.
Yükseltmeye uğraşıyorlar.
dört olarak çıktı. D D R beş.
G D D R beş.
Aynen öyle.
Peki şimdi A M Sapphire böyle çift fanlı, büyük fanlarla güzel bir soğutucu hazırlamış.
Evet.
Bildiğim kadarıyla duruyor da, eğer hani gerek çalışması gerekmiyorsa duruyor.
Duruyor duruyor. Doğru.
O da ekran kartlarında şöyle bir iki yıldır falan karşılaştığımız bir konu.
Var var.
Eskiden yavaşlardı fanlar, durmazdı.
Şimdi hakikaten duruyor.
Şimdi duruyor.
Sıfır ses demek oluyor bu da.
Şimdi heat pipe'lar falan bayağı iddialı.
Evet, bakır yüzeyin temas ettiğini görüyorsun şeye, G-, G P U üzerine.
Bir de arkada karta hem soğutmayı destekleyen hem de bir sağlamlık sağlayan backplate var.
Heh. Aynen. Biz şunu gördük.
Arka levha var.
Ee, bunu koyup da sağlamlık için koyan firmalar oldu ama şeye bakıyordun, e, soğutmaya bir katkısı, yani temas olmayabiliyordu. Şimdi burada öyle değil. Burada voltaj regülasyonuna da katkısı var, ısı soğutmasına.
Burada onlara zaten şurada bir temas sağlanmış.
Evet.
Geri kalan hani zaten kartın arkasında bellek yok benim gördüğüm kadarıyla.
Öyle bir, bir de şu ön tarafında da bütün bellekler ön tarafında ya, onlar da soğutuluyor. Komple soğutuluyor. Ön tarafında denk gelen regülasyonlar, modülleri de soğutuluyor.
Evet.
Komple soğutuluyor.
Arkayı da böyle kapamışlar.
Evet.
Sonuçta her şekilde işte bir e, rigidlik sağlıyor.
Evet.
Kartı kapatıyor. Baskılı devrenin açıkta olmasını engelliyor.
Kapatıyor.
Soğutmayı destekliyor. Bu arka e, kapamalar fena şeyler değil.
Ön... Evet.
Hiçbir zararı yok olmasının.
Biraz da estetik tarafı var. Gördüğün gibi Sapphire özel bir baskı yapmış.
E tabii ki o da baskılı falan. Ön taraftan da gayet güzel bir kart bence.
on santimlik fanları var, iki tane.
Evet, fanların büyük olması gerçekten iyi olmuş.
Sessiz çalışıyor. Ee, şöyle diyeyim. Ee, yük altında altmış sekiz dereceye kadar çıktı.
Ve artık
Ve hani hiç ne, kafa ütüleme falan yok.
güncel şeyler için, güncel ekran kartları için doğal değerler.
Aynen öyle.
İki tane altı pin güç girişi var.
Evet.
Yandan koymuşlar.
Şimdi güç tüketimi ne durumda?
Şimdi güç tüketimi Levent abi, ben sana tablodan okuyacağım. Ee, şimdi bununla yaptığım e, testlerde e, üç yüz sekseni de, de elimde vardı. Onunla da test ettim. iki yüz elli altı watt tüm sistemin harcadığı e, değer.
Tüm sistemin. E, gayet kabul edilebilir bir şey.
Ee, üç yüz seksen X elinde tuttuğun kart iki yüz yetmiş üçe çıkarıyor bunu.
Tamam.
Ee, diyeceksin ki hani yani bunu nasıl değerlendirelim? Ee, dokuz yüz altmış hani bunun rakip diye kabul edersek onda yüz doksan üç watt çıktı ben ölç-, ölçtüğümde. Yani bunun güç tüketimi dokuz yüz altmıştan bayağı yüksek kalıyor.
Şimdi e, zaten Nvidia'nın bir bu Maxwell mimarisinden beri güç tüketiminde bir avantajı var.
Hı hı.
Peki bu kaç milim üretim teknolojisi?
yirmi sekiz nanometre.
yirmi sekiz.
O uzun zamandır öyle ve hani görünüşe göre de yakın planda pek yakın gelecekte değişeceğe benzemiyor.
Evet. Murat, peki bunun için A M D'nin kendi öngördüğü güç tüketimi
Ya iki yüz elli watt T D P diyorlar da biz şey diyelim, beş yüz elli watt güç kaynağın varsa hiçbir sorun çıkmaz.
kurtarır sistemini, bunu tek ekran kartıyla tabii kurtarır.
Evet, hiçbir sorun çıkmaz. Tek ekran kartıyla. Ya bilmiyorum sen ne diyorsun ama e, güç tüketimi tek G P U'lu kullanımlarda, tek ekran kartında bir belirleyici değil gibi geldi. Benim hani, e, sosyalde falan baktığımda da pek konuşulmuyor. Böyle bir gerçek var ama
Ya şimdi makinesine satın alıp da böyle bir artık hani o üç yüz elli watt güç kaynakları falan kalmadı piyasada.
yok.
Böyle bir kartı satın alıp makinesine takacak arkadaş da beş yüz wattın üzerinde bir güç kaynağı vardır.
Şey açısından söylüyorum. Hani, e, faturasını arttırması anlamında söylüyorum. O pek hani hissedilecek bir, bir şeye sebep olmaz.
Her halükarda o fatura artacak. Yani benim söylemek istediğim, eskiden bu kutuların buralarında yazardı beş yüz elli watt güç kaynağı falan, artık o kadar önem vermiyorlar çünkü insanlara yayıldı güç, güç kaynakları.
Tabii tabii tabii. Yok artık. Yayıldı.
E, faturayı etkileyecek tabii Murat, onda şey yok ama ha bunu yani bir oyun konsoluyla oynasan o da elektrik tüketecek.
Ee, tabii. O da etkileyecek. Hı hı.
E, şey değil. Ay sonunda senin iflasına neden olmaz.
Olmaz. Evet.
Güncel bir ekran kartı.
Evet.
Tüketimi de o eş, şeyleri, kardeşleri kadar.
Ee,
Ama hani bir sonraki nesilde A M D herhalde güç tüketimi konusuna eğilip bir şeyler yapacak.
e, herhalde. Herhalde.
Çünkü rakip orada bariz güçlü, avantajlı durumda.
Avantajlı. Evet. Bir yandan da şu var. Bunun güç tüketiminin böyle olmasının sebeplerinden biri kutudan overclocklu çıkması. Mesela bak G P U normalde dokuz yüz yetmiş megahertz olacakken bunun da bin kırk.
Ha, o da Sapphire'ın Nitro'sunun özelliği.
Sapphire'in Nitro'sunun özelliği. Ee, bir yandan belleğe bakıyorsun beş nokta yedi olacak yerde altı.
İyi. Ufak yüzde on gibi bir şey, birazcık yüzde onun üzerinde overclock yapmışlar.
Hı hı. Şunu söyleyeyim. Kutudan çıkarttın. Hiçbir uygulama kullanmadan bu hızlarda çalışıyor. Onu not olarak belirteyim.
Yani kendi işte BIOS'undan, firmware'inden overclocklu.
Evet. Evet.
Şimdi iki tane D V I görüyorum.
Doğru.
Ee, aynı değil ama ikisi.
Değil. E, doğru.
Birisi Dual Link galiba.
H D M I var e, ve DisplayPort var.
Evet, bir de DisplayPort var. Şimdi dört K oyun oynamak istesek hangisini kullanırız?
Ya oynarsın da e, şöyle altmış hertz'i istiyor musun? E, isteyeceksin tabii. E, DisplayPort kullanacaksın.
İsterim. DisplayPort'u kullanacağız.
Çünkü H D M I iki sıfır değil.
Tamam. DisplayPort'tan ama tabii öyle bir monitörüm varsa hem dört K hem altmış hertz'i destekleyen.
Alırsın. Monitörün varsa. Ha, bir monitör parantezi şöyle açayım. Bunda FreeSync desteği de var.
Tamam.
A M D'nin bu Nvidia'daki vardı ya G-Sync. Onun karşılığı.
FreeSync zaten DisplayPort istiyor.
O zaten DisplayPort istiyor.
Öyle bir monitör alırsam dertlerimi zaten çözmüş olacak.
O monitörlerin de piyasaya girdiğini söyleyeyim. Onu da not olarak düşelim.
Peki. Peki şimdi ben yine fiziksel tarafına bakıyorum. İki tane altı pin bağlantı yana doğru koymuşlar.
Hmm. Evet.
Tamam. Başka arkada bir hava çıkışı var ama bu pek havayı yönlendirecek şekilde yapılmış değil.
Şöyle. En doğru.
Yani bu önden de bir sürü hava gider içeri.
İşte finlerin yönü en azından hani sağa sola bir kısmını buradan atabiliyor. Ee, ama kasaya değil, kasaya kaçacak hava.
Evet, evet ama dışarı doğrudan atan bir kart değil.
Valla e, boyutları o kadar büyük değil dikkat ettiysen.
Tamam.
Hani birçok kasaya, evet, birçok kasaya hani uzunluk anlamında sıkıntı vermeyecektir.
Tam olarak iki, iki yuva tutuyor. Evet. Crossfire yapacak arkadaşlar da hani onu bilsinler. Tam olarak iki yuva işgal ediyor.
İki yuvayı kaybedeceksin. Evet.
Hani iki tane üst üste takar mısın? Takarsın.
Tabii. E, belleğin iki yüz elli altı bit olduğunu söylemeyi unuttum az önce. E, o, ama şu var işte, bu Graphic Core Next bir nokta iki olduğu için sıkıştırma, renk sıkıştırması destekliyor.
Arayolu.
O yüzden ona takılmaya gerek yok.
Evet.
E, H B M değil.
Ama H B M değil.
Evet. Şimdi e, tabii ki de DirectX on iki nesli bir kart.
Onu soracaktır herkes.
Yine e, DirectX on ikinin de biliyorsun bir şeyleri var. Hani level muhabbeti var.
Evet.
E, bu konulara hani bu kart ve e, A M D'nin birçok ekran kartı, daha doğrusu Graphic Core Next serisi on, DirectX on ikiyi destekliyor. Yani birçok kişi bunun temel özelliklerinden faydalanacak.
Ama tam değil işte destek.
Ama işte tam değil kısmı doğru. Maalesef orada hani bir son bir level'ını desteklemiyor.
Ya ama şöyle bir durum var. Şu anda DirectX on ikinin bütün özelliklerini destekleyen bir kart yok zaten.
Ee, Nvidia olduğunu iddia ediyor. Ee, ama
Ya o firmalar şu anda daha önce DirectX sekiz nokta birde, dokuzda, onda birbirlerine girdikleri gibi yine o durumdalar. İki firma da kendisinde olmayan teknolojilerin zaten gerekli olmadığını <laughs> iddia ediyor.
aynı durumdalar. Tam olarak böyle söylüyorlar.
Biz bunu daha önce DirectX dokuzda da onda da sekiz küsürlerde de yaşadık.
Yaşadık. Evet.
Tamamıyla aynı senaryo. Kendisinde ne yok? Şimdi A M D diyor ki ben de diyor asenkron shader bir DirectX on ikinin bir özelliği bu.
Evet.
Ben de diyor o var. Zaten diyor gerisi hikaye.
Nvidia'da da o yok ama Nvidia diyor ki ya o o kadar önemli bir şey değil. Asıl bendekiler, bende var olanlar önemli şeyler diyor.
Evet, böyle atışıyorlar.
Böyle atışıyorlar. İşte basını arada gazlıyorlar, kullanıyorlar söylemlerini dile getirmek için.
Evet evet.
Ha ama ben benim görüşüm şu. Şu anda DirectX on ikiyi full destekleyen bir kart yok. Bir sonraki nesil. Hani DirectX on iki ha, ama şu var, iyi bir yanı var.
Evet yani
Şu anda DirectX on iki bir oyun da yok.
oyunda yok.
Bir yani öyle deneme amaçlı ha, çıkmış demo ayarında şeyler kastetmiyorum.
Olanlar alfa beta. Evet.
O yüzden çok DirectX on iki hani aa, tam desteklemiyormuş, aldım oynayamayacağım falan öyle kaygılara girmeye gerek yok.
Yok öyle bir şey. Tam tersi şunu söyleyeyim. DirectX on iki ile ilgili iyi bir haber. Yarın öbür gün bir oyun çıktığında DirectX on ikinin bize en büyük katkısı e, performans artışı yönünde olacak.
Evet.
İlk hissedilecek şey bu olacak.
Evet. Bunda bir altyapı var.
O hepsinde olacak.
Bunda o, ha, onu destekleyebilecek, o sa-, onu sağlayacak bu asenkron shader dediğimiz konuyla bir altyapı var.
Evet, hepsinde olacak. Evet.
Ayrıca bildiğim kadarıyla, şimdi incelemeyi sen yaptın ama ben dokümanlarını okudum sadece.
Hı.
Bildiğim kadarıyla şimdi video A M D'nin eskiden beri gelen hani U V D vardır ya, e, video çekirdeği.
U V D evet.
Şimdi oradaki video sıkıştırma, video açma özellikleri aynen var.
Şöyle evet. E, U V, hatta bundaki Tonga olduğu için U V D beş sıfır e, iyi bir sürü özellik var. Bir de Fiji'de onun bir tık daha ötesine geçildi. Ama hani e, bayağı bir özellik var. Denedin mi dersen evet. Şunu söyleyebilirim. Neye benzetebiliriz? Hani bunu göstermem zor ama yani televizyonların hani görüntü iyileştirme özellikleri vardır ya.
Evet, vardır.
İşte o özellikler bunda da var. Senin bilgisayarında oynattığın videoları iyileştiriyor. Rengini, ruhsarını değiştiriyor. İşte ayıklıyor, temizliyor.
Evet. Şimdi bir de şeyi sorayım sana. A M D yakın zaman önce e, sürücülerini değiştirdi. Catalyst serisini artık emekli etti.
Evet.
Herhalde on yılın üzerindedir.
Herhalde.
Artık yeni A M D sürücü paketi var.
Radeon Software Crimson adı da tam adı bu.
Evet. Evet. Hatta çıktı ilk, ilk sürümleri.
Çıktı. Da o da o da hatta bugün falan çıktı yani.
Evet, evet. Nasıl, ne fark ediyor?
Abi şöyle e, bir defa A M D'nin en büyük iddiası şuydu sürücülerde. Ben denedim bu arada. E, çabuk açılacak diyor.
Evet.
Hakikaten sürücüye basıyorsun, ayarlar çat diye karşına geliyor. Bir defa açılma hızları hızını de, hızlandırmışlar. Bu bir. İkincisi bütün şeyler, özelliklerin senin önüne gelen ekran değişik. Artık başka bir ekran geliyor. Böyle basit tablarla yapılmış.
Ayar ekranları.
Evet, ayar ekranları. He, eski Catalyst'in arayüzüne benzeyen bir ara, ara ekran var ama onda artık çok az ayar kalmış. Çok detay ayarlar kalmış.
Evet.
Senin ana ekranında artık o hantal tabloyu görmüyorsun.
Tamam.
Kesinlikle olumlu yönde bir gelişme var. Ha, A M D'nin başka iddiaları var. Diyor ki performansı falan da arttırıyorum ama o değil o mesele. Esas A M D'nin oradaki sözü başka. Diyor ki ben artık diyor Her sene iki bin on altıda diyor altı tane ana sürücü çıkaracağım diyor.
Evet. Yani bir orada bir sıkıntıya e, düşmüşler de bir e, pek sağlıklı olmayan bir durumdaydılar sürücü güncelleme olarak.
Evet.
Artık onu demek ki hani ele atıldı. O hastalık iyileştirilmek için hamleler yapılıyor.
El atıldı. İyileştirildi.
O da iyi haber.
Bir Crimson'ın bir şeyi daha var. A M D'nin ya da Nvidia'nın da oluyor yani release notlarında.
Evet.
Ha, şeye dikkat etsinler. Bazı şeyler iyileştirilirken, e, çözülecekler listesi de vardır.
İyi.
Her sürücüde. Crimson'la o uzun zamandır o çözüm listesinde bekleyen bir sürü sorun da eski oyunlara yönelik çözülmüş.
İyi. İyi.
Yani iyi, olumlu bir adım kesinlikle.
Peki şimdi bu kart biraz fiyatını çarşıda var dedin.
Var.
Fiyatını söyleyelim. O fiyata hani nelerin nelerle yarışıyor?
Peki.
Ne dokuz yüz altmış alacak olanlar mı bunu alternatif olarak düşünecek? Onları konuşalım.
Şimdi evet. Bunu bir arada şeyle performansla da konuşayım. Ee, öncelikle ana rakibi senin de söylediğin gibi dokuz yüz altmış olsa da aslında üç yüz seksen dokuz yüz altmışa tam denk gelen karttı.
Evet.
üç yüz seksen X'in karşısında şu anda Nvidia'da bir boşluk var.
Yani üstüne geçiyor.
Evet, dokuz yüz altmış ile dokuz yüz yetmiş arası Nvidia'da bayağı bir açık. Fiyat olarak da açık, performans olarak da açık.
Evet.
Bu tam olarak o araya geliyor.
Bunun şimdi evet çok doğru bir şey söyledin. dokuz yüz altmış ile dokuz yüz yetmişin arası fiyat olarak da performans olarak da çok açık.
Hı hı.
dokuz yüz yetmiş sahipleri rahatlar.
Çok açık abi. Rahatlar.
dokuz yüz altmış sahipleri hani bazen oyunların ayarlarında bir şeyleri kapamaları falan gerekiyor. Böyle bir durumdalar.
Doğru.
Bu sonuçta dokuz yüz yetmiş ile kapışma iddiası yok.
Yok. Onun altına denk geliyor.
Tamam. Ama dokuz yüz altmışı geçiyor mu?
Gayet net bir şekilde geçiyor.
Belirgin şekilde geçiyor diyorsun.
Belirgin şekilde geçiyor.
Ve fiyat olarak
E, fiyat olarak da geçiyor maalesef. E, iki yüz, e, şimdi dokuz yüz altmışı bugün almaya kalksan yüz doksan üç dolar veriyorsun.
iki yüze buluyorum, buluyorum dokuz yüz altmış.
Evet.
Peki.
E, üç yüz seksen X'in fiyatı iki yüz yetmiş üç dolar.
Hmm.
Fakat, e, şunu da söylemem lazım. E, iki, dokuz yüz altmışın temel modellerin hepsi iki gigabayt. Yani onun da dördünü ararsan iki yüz kırklı otuzlu rakamlara çıkarsın.
Ha, dört gigabayt tamam. Yani dokuz yüz altmıştan üstte bir kart.
Evet.
Hani hem performans hem özellikler dört gigabayt olması.
Aynen öyle. Ee, şöyle
E, yüzde otuz üç falan bir fiyat farkı var ama e, dört gigabayt dedin bayağı bir, e, evet daha üst teknoloji.
tam direkt sana söyleyeyim. dört gigabayt iki yüz kırk dolarmış dokuz yüz altmış.
Hmm, e o zaman o zaman hiç fark da azaldı iyice.
Ee, fark iyicene azalıyor. otuz dolar daha pahalı.
Tamam. E ama daha performanslı bir kart diyorsun.
Daha performanslı.
Tamam.
Ha, şöyle söyleyeyim. E, piyasada hala ben iki yüz seksen beş buldum. R dokuz iki yüz seksen beş.
Tamam.
Eskisi yani, e, iki yüz on iki dolara satılıyor. O artık alınmayacak. O gitti. Çünkü üç yüz seksenin fiyatı iki gigabaytta iki yüz on yedi dolar. Artık üç yüz seksen alınır. iki yüz seksen beş alınmaz.
Evet.
Onu bir aradan çıkarayım. E, dört, bak.
Ama para varsa X alınır. üç yüz seksenin de X'i alınır.
Evet. Ha, üç yüz seksenin dört gigabaytı var. O da iki yüz otuz bir dolar.
E artık iki yüzün üzerine çıkmışsın.
Evet.
Ee, iki yüz otuzdaysan birazcık daha zorlayıp daha yenisini de alabilirsin.
Ha. Şunu söyleyeyim. E, üç yüz seksen ile üç yüz seksen X arasında çok büyük performans farkı yok.
Hmm.
E, dolayısıyla hani insanlar şeye tereddüt ederse, yani oradaki senin o bir, bir az da olsa bir, e, kırk dolarlık o fiyat farkı sana başka bir şey aldırtabilecekse hani değerlendir.
E yine yüz yirmi lira, yüz elli lira K D V'siyle.
Ama e, yok ben o parayı ekran kartına ayırdım diyorsan direkt üç yüz seksen al. E, dokuz yüz altmıştan daha iyi bir kartın olsun.
Evet. üç yüz seksen X alacak tabii.
Üç, evet, üç yüz seksen X alacaksın. üç yüz seksen ile dokuz yüz altmışı kıyasladığımız zaman orada bir böyle çok fazla bir yakınlık var. Tam denk geliyorlar. Hatta orada şöyle bir manzara çıkıyor. E, üç yüz seksenin, e, A M D'ye yakın oyunlarla Nvidia'ya yakın oyunlar var biliyorsun.
Evet.
E, e, her, eğer bir oyun A M D'ye yakınsa üç yüz seksen rahat geçiyor. Nvidia tarafının oyunuysa bir Batman gibi o zaman Nvidia dokuz yüz altmış biraz öne geçiyor.
Evet.
Ama üç yüz seksen X tam olarak dokuz yüz altmıştan hızlı.
Evet. Orada diyorsun şey yok. Hani şurada şöyle de burada böyle gibi bir durum yok.
Yok. Hızlı.
Net şekilde hızlı.
Net şekilde hızlı.
Tamam.
Ee, dediğim gibi güç tüketiminde de ama o bu saydığım kartlar üstünde en yüksek değer bunda.
Evet.
Ve iki gigabaytı şu anda yok. dört gigabayt. Bence ömürlük bir kart alıyorsan, yani uzun ömürlü bir kart alıyorsan bu saatten sonra dört olsun.
İyi. Öyle olsun. dört olsun bu saatten sonra artık dört olsun.
Şeyin de dördü var. dokuz yüz altmışın da dördü var sonuçta. Hani orada da şey söyleyeyim işte iki yüz dolar iki gigabayt, iki yüz kırk dolar dört gigabayt.
Evet.
kırk dolar için
Şimdi üreticiler zaten dördün üzerine artık yokluyorlar.
tabii tabii.
Çünkü geçtiğimiz aylarda Türkiye'de A M D'den Richard Huddy gelmişti.
Hı.
Türkiye'de bir etkinlik yapmışlardı. Orada sohbet ederken de mesela şunu belirtti adamcağız. Dedi ki ya biz sistemde yani on altı gigabayt bellekli laptopa artık hiç şaşırmıyoruz. otuz iki gigabaytlı masaüstü sisteme hiç şaşırmıyoruz ama ekran kartında hala birin ikinin kavgasını yapıyoruz.
Normal geliyor değil mi? Çok doğru.
Artık ekran kartlarında bellek miktarının katlanarak artması lazım diye bir görüş belirtmişti.
Çok doğru.
İşte üreticiler de tabii ki bu şey olmuyor. Pek e, teknik bazı sıkıntılar var.
Evet.
İşte bu demin sohbet arasında bahsettiğim H B M teknolojisi onu aşsın diye.
Hmm.
İleride aşacak ama o da şu anda dört gigabayt getiriyor.
Aşacak şu anda değil. Evet.
Ama olsun işte dört artık, yani biri ikiyi artık bırakalım, dört olsun şu ekran kartları.
Bu seviyede bırakmak lazım.
Evet.
Ee, şöyle ben testlerimi bin seksen p'lerde yapıyorum çözünürlükte. Çünkü bunlar hala, onu da not olarak belirteyim, bin seksen p kartları. Daha üstü üç yüz doksan dokuz yüz yetmiş istiyor hala.
Evet.
Yani ama şunu söyleyeyim, bin seksen p'de bugün en son çıkan oyunları hiçbir ayarına falan dokunmadan en yükseğiyle ultrasında.
Evet. Her şeyin, her şeyin dibinde.
Evet, benim testlerimin sonuçları da hep her şeyin ultrasıydı. Her şeyin en yükseğiydi.
Tabii.
Ee, o şekilde rahat rahat akıcı bir şekilde oynarsın.
dört gigabayt belleği var. Gücü de yetiyorsa oyunları en yüksek detayda oynatmaya benim için tamam.
Hatta monitöründe destek varsa hani iki bin beş yüz altmış çözünürlüklere de çıkmayı yoklamayı deneyebilirsin. Çünkü o dört gigabayt RAM'i sana biraz da o avantajı da getirecek.
Evet, evet. Şimdi tabii hani son olarak ben arada Biz hem A M D'nin R dokuz üç yüz seksen X'ini konuşuyoruz ama bir yandan da Sapphire'ın bu Sapphire'ın kartını konuşuyoruz.
Hmm. Saphir'in çözümünü konuşuyoruz. Evet.
Ee, şimdi ekra-, eskiden ekran kartlarının yanında bir sürü oyun ya C D olarak ya kupon olarak, kod olarak falan gelirdi.
Ya.
Artık sürücüsü geliyor. Kullanım kılavuzu geliyor. Ha, D V I <laughs> analog V G A dönüştürücü geliyor. O kadar.
Öyle.
O kadar. Şey oluyor. Hani, e, firmalar kendileri dönem dönem kampanyalar düzenliyorlar.
E, evet.
Bir şeyler veriyorlar ama işte onlar dönem dönem oluyor.
Dönem dönem oluyor. Ta- takip etmek lazım. Ee, şöyle söyleyeyim.
Evet, evet.
Sapphire bu yok.
Bunun kutusundan çıkan bir şey yok.
Ee, şöyle sürücüye aldanmasınlar. Ee, sürücüyü hemen yenisini çeksinler. Ee,
Tabii zaten bu ekran kartının kutusundan çıkan, e, kullanılmaz.
evet. Bir bir notum var Sapphire'e özel.
İnternette hep yenisi vardır.
Gitsinler Sapphire'in sitesinden Trix yazılımını indirsinler. O da onun overclock yazılımı. Overclock yapmasam bile e, hani kontrol sağlıyor.
Kontrol sağlıyor, yönetim sağlıyor.
Güzel bir yazılım.
Evet.
Düzgün de çalışıyor. Bu kart özelinde son noktamızı öyle koyalım.
Evet.
üç yüz seksen X'in iyi bir kart olduğunu söyledik. Bunu tavsiye eder misiniz? Yani Nitro versiyonunu Sapphire'ini tavsiye eder misin dersen kesinlikle ederim.
Evet.
Hiçbir sorunu yok. Sessiz sakin bir kart. Yük altında zaten e, çıktığı ses de duymuyorsun.
Sessiz.
Yüksüzde de hiç çalışmıyor fanlar.
Gayet iyi.
E, bir coil whine'da şuydu buydu, benim kulağıma bir şey gelmedi.
Tamam.
E, gayet hani alınabilecek bir ürün.
Ve soğutucusu bayağı iddialı gözüküyor zaten.
E, iki yüz yetmiş üç dolar fiyatı var.
Backplate'i de hoşuma gitti.
Gayet elle ayağı düzgün bir kart.
Hani, e, üç yüz seksen X'e karar verdiysen evet, bunu düşünebilirsin.
Bunu almanda hiçbir sakınca yok.
Sapphire Nitro modeli.
Evet.
Peki.
Böyle Levent abi, diyecek de bir şey yok.
Peki o zaman A M D'nin en yeni ekran kartı R dokuz üç yüz seksen X.
En yeni ekran kartı. X.
Murat peki bu kartı detaylarıyla tanıdık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere.